Herkese merhaba. on ikinci ritmimiz düm düm tek düm. Ritmimizi hatırlayalım. Düm düm tek düm düm teke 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 düm düm tek düm vur çatı pat. Düm düm tek düm düm teke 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 düm düm tek düm vur çatı pat. Evet, bunu yaptım. Bunu dördün, dört bölüme ayırıyorum. Birinci bölüm düm düm tek düm. Ortada elim. Düm düm tek düm. Son kez çalıyorum birinci. Düm düm tek düm. İkinci kısım düm teke teke teke. Düm sağ sol sağ sol sağ sol. Düm teke teke teke. Düm sağ sol sağ sol sağ sol. Üç, üçüncü bölüme geçtim. Birinci ile üçüncü aynı. Düm düm tek düm. Düm düm tek düm. Bir, iki, üçüncüyü şimdi çalıyorum. Düm düm tek düm düm. Teke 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 düm düm tek düm. Buraya kadar öğrendik. Tekrar çaldım bir, iki, üçüncü kısımları. Düm düm tek düm düm. Teke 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 düm düm tek düm. Dördüncü kısım son kısım kaldı. Onda da bildiğimiz vur çatı pat. Vuru yine ellerimiz birleşik. Çatımız şu düz veya dik bir şekilde olmayacak. Çatı tümsek. Ellerimiz şu şekilde. Vur çatı pat. Vur çatı pat. Burada çatıyı yaparken darbukaya baskı uygulamam lazım. Vur çatı pat. Vur çatı pat. Şimdi birleştirdim yavaş bir şekilde. Düm düm tek düm düm. Teke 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 düm düm tek düm. Vur çatı pat. Düm düm tek düm düm. Teke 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 düm düm tek düm. Vur çatı pat. Hızlandırdım. Kendi hızı. Düm düm tek düm. Son kez.